Ünlü manken Didem Soydan iddialı ve cesur tarzıyla dikkat çekiyor. Soydan bu defa son paylaşımı ile sosyal medyayı salladı. Ünlü manken Didem Soydan sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Her paylaşımı olay olan ünlü isim cesur paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Siyah tamamen dantel bir elbise giyen Didem Soydan iddialı elbisesiyle peş peşe pozlar verdi. Ünlü ismin son gönderisi kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Ünlü isme sosyal medyada, "Ne güzelsin, harika görünüyorsun, bu güzellik halis mi, Tanrı kadını yarattı" gibi yorumlar yapıldı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.